Hoş geldin Türkan.
Ne işin var senin burada?
Güneş, konuşalım.
Sakın yaklaşma. Sakın. Geldiğin gibi çık git buradan. Hemen!
Ben geri döndüm Güneş. Hayatımı düzene soktum. Param var ve İzmir'e yerleşmeyi düşünüyorum.
Zafer, benden uzak dur!
Kızları görmek istiyorum.
Kızların adını sakın ağzına alma. Sakın! Bak seni mahvederim.
Kocana mı güveniyorsun?
Kendime güveniyorum. Çık git bu evden. Defol git bu evden çabuk!
Kızlarımı görmeme engel olamazsın.
Zafer, çık git dedim. Çık!
Ne yapacaksın? <laughs> Özlemişim buraları. Canına yandığımın İzmir'i.
Ya defol dedim sana. Çık buradan!
Güzel karımı. Görüşeceğiz.
İyi yani kızlar, Haluk merak etmeyin siz. Biz zaten bir iki güne kadar döneceğiz.
Sen niye apar topar gittin İzmir'e anne?
Ya işte evin satış işleri vardı Nazlı, onlarla ilgilendim.
E kim alacakmış?
Ben geri döndüm ben geri Güneş. Döndüm Güneş. Hayatımı düzene soktum. Param var ve İzmir'e yerleşmeyi düşünüyorum.
Tanımıyorsunuz. Anlaşamadık zaten.
Anneciğim sen iyi misin? Sanki bir şey olmuş gibi.
Ne olmuş Nazlı?
Haluk abiye üzülmüştür.
Bak anladı işte en akıllı kızım benim.
Nasıldı İzmir? Güzel miydi?
Güzeldi be kızlar. Özlemişim.
Anne? Evi satmaktan vazgeçmedin değil mi?
Bilmiyorum Selin. Karar vermedim.
Anneciğim, evi satmayalım ya ne olur. Yani yarın bir gün ne olacağı belli olmaz. Hem ben İzmir'i çok özledim.
Ben hiç özlemedim. Yani bu yaştan sonra artık oraya dönemem. Alıştım buraya.
Ay yesinler. Laflara bak ya. Gören de burada doğup büyüdün zanneder.
Sen Perim, özledin mi İzmir'i?
Çok özledim.
Gördün mü?
Ama dönmek istemiyorum.
Al bak, kapak. İkiye bir.
Sarı fare.
Hadi kızlar, ben gidiyorum hastaneye.
Anneciğim ben de geleyim. Yalnız kalmazsın.
Gerek yok Nazlıcığım, ben hallederim. Siz keyfinize bakın burada, tamam mı?
Anneciğim, gece izinleri açık mı?
Hep birlikte gitmek koşuluyla evet. Geceleri de geç kalmak yok yalnız.
Tamam.
Hadi çıktım ben.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.